Kim o?
Benim Deze, Ramazan. Deze? Hayrola ya? Kemal'ı salmadılar mı yoksa Dezem? Ha?
Saldılar. Çıktı Kemal.
Ee, bu asabiyet ne? Ha? Kemal hür olduğuna göre.
Hür. Hatta kendini o kadar hür hissediyor ki. Sokağın ortasında onca insanın gözünün önünde Serap'la sarılmaktan bile çekinmiyor.
Ne?
İşte bu. Benim bütün servetimi arkamda bıraktığım adam bu işte. Korkmadan, utanmadan, gözümün içine baka baka.
Tamam kurban olduğum tamam. Ağlama, ağlama tamam. Ya ben ne diyeceğimi bilemedim bak. Eniştem hem...
Enişten değil artık o senin. Hemen ondan boşanıyorum. Kemal benim için öldü artık. Hatta hiç yaşamadı. Anlaşıldı mı?
Bakın hele. Diyorum ki bu akşam Zaloğlu'nun meyhanesine gidelim. İçek, söyleyek, eğlenek ha? Kardeşimin gelişini kutlayak. Ne diyorsunuz?
Allah deriz Ahmet.
Eline sağlık patron.
Afiyet olsun Kemal abi.
Ee Kemal kardeş, ne yapacaksın şimdi?
Önce anamın evini onaracağım. Sonra da bir iş tutarız elbet.
O ev artık iflah olmaz Kemal. Gel vazgeç bu sevdadan. Bende kalırsın. İki boğaz geçinir giderik. Öyle değil mi Yılmaz?
He, iş tutmana da gerek yok. Darlada iş çok. Hem rahmetli Meryem teyze senin toprağına sahip çıkmanı istediydi. Yanlış mıyım?
Öyle söylemişti, evet.
Toprağa döner, el birliğiyle çalışırız. Tabii Serap Hanım dalgamıza taş atmazsa. Biliyorsun, o mevzu kapanmadı daha. Dalgamıza taş atarsa çıkmayacağız topraklardan, öyle değil mi kardeş?
Serap Hanım'ın kimseyi topraklarından kovduğu falan yok. O vakitler Orhan denen herif yüzünden ters düştük biliyorsun. Bundan sonra Serap'tan kimseye bir fenalık gelmez.
Sen yanılıyorsun bence kardeş. O kadının ettiği fenalıkları ne çabuk unuttun. Ama karı akıllı. Gene avucunun içine almış seni belli. Ondan böyle konuşuyorsun.
Yılmaz.
Ne var? Yalan mı? O getirmedi mi bunca fenalığı bizim başımıza? Rahmetli Meryem teyzemin kemikleri sızlıyor toprağın altında şimdi, biliyor musun?
Yılmaz yeter.
Ramazan, ne olmuş öğrenebildin mi?
He. Kemal'i salmışlar.
Oh, çok şükür. Güllü çok sevinmiştir şimdi. Ben gidip gözün aydın diyeyim.
Niye? Ona ne oluyor ki?
Kemal onun yüzünden hapis yatmadı mı Ramazan? Çok üzülmüştü Güllü, şimdi rahatlamıştır.
Bak Ze, Kemal benim halen teyzemle evli. Yani bir takım ters durumlar olmasın. Sen de buna ön ayak olma. Sonra da biz külahları değişmek, tamam mı?
Aman Ramazan, lafı nereden nereye getirdin? Pes yani.
İyi hazırlan hadi, ben de çıkacağım, beraber çıkak.
Tamam.
Kolay gelsin kabak.
Oo, kolay gelsin Hafız Efendi.
Sağ olun. Yenge, Ramazan. Nereye böyle?
E, Ramazan dükkana, ben de çiftliğe.
Ciddi mi?
He.
Ya o zaman... Yenge. Al bunu.
Bu ne ki?
Mektup. Gülizar hanımefendiye. Hani sen onu şey yapınca yani ona verirsin gizliden.
Hoştan. Ahmet'le hiç cevap mı yazdın?
Yazdım tabii. İçimden geldi. Hem ayıp olmaz mı? En hissi duygularımı yazdım, o bana bir mektupla cevap vermedi diye dirse Gülizar Hanım.
Doğru düğün, doğru düğün. İyi yapmışsın. Sen hiç merak etme kardeş. Pakize götürüp verir. Öyle mi Pakize'm ha? Hadi kolay gelsin, hadi.
Sağ olun.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.